Günaydın. Bu e, Afacan Matematik kitabının sayfa yirmi dokuz ile e, otuzuncu sayfalarını yaptırırken bir uygulamayla yapmanızı istiyorum. Çocukların biraz onluklara bilmesini istiyorum. Bu yüzden önlerine yirmi tane bir nesne koyun. Benim kalemler çok evde, kalem koydum. Siz çay kaşığı koyabilirsiniz, kibrit çöpü koyabilirsiniz, kulak çöpü koyabilirsiniz, çorap varsa çorap koyabilirsiniz. Neyse yani nesne on tane olsun. Bunları e, on tanesi, nesne yirmi tane olsun, özür diliyorum. Bunların on tane, on tanesini ben bir ikişer ikişer şekilde ayırdım. Çocuklarınız birer birer sayacaklardır. Bunların on tanesini şöyle bir, bir köşeye koydum. Bu on tane. Buranın on tane çocuk zihninize yerleştirecek. Daha sonra siz ona teker teker yanlarına koyduğunuzda kaç tane oldu? Buranın on, bunun da bir olduğunu bilip on bir demesi lazım. Sonra tekrar şunu yapmasına izin vermeyin çocuğunuzun. Şunları tekrar bir saymasına kesinlikle izin vermeyin. Çocuğun burası on taneydi ya. on taneyi bir tane daha ekledim. on bir. Burası on bir. Bir tane daha ekliyorum şeklinde gidip on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi şeklinde ilerletmenizi istiyorum. Daha sonra bu etkinliği yapmanızı istiyorum. Daha sonra da karışık olarak şöyle yapabilirsiniz. Yaparsanız iyi olur. Burası on tane, dört tane daha geldi. Burayı sakın ha saydırmayın. Burası sayı korunumunu sağlaması gerekiyor. Çocuk buranın on tane saydı, bağladı, on. Bitti. Bir daha tek tek böyle saydırmayın. Sarı sayı korunumu diyoruz buna. Oranın on tane olduğunu zihnine yerleştirmesi lazım. dört tane burada. Buraya on bir, on iki, on üç, on dört diye tek tek sayabilir. Burası kaç tane oldu deyip burayı sayabilir. Ama burayı saydırtmayın. Sayı korunumunu artık sağlaması gerekiyor çocuklarınızın. Sayılar birden yirmiye kadar olacak. Zaten kitapta da birden yirmiye kadardı. Birinci sınıfta bu. yirmiye geldiğinizde sizden ricam, biz defterlerini o şekilde çalıştık. yirmiye geldiğinde burası on tane, burası da on tane. Şu an yanımda başka ip olmadığı için bağlayamadım. Bu şekilde anlatın. Kitapta da bu şekildedir. İleride onlukları ayırırsak biz onluk, birlik, onluğa yuvarlama ve çarpma işlemlerinde bunların bu bilgiyi kullanacağız. O yüzden bu şekilde yaptırırsanız sevinirim. Kolay gelsin.